Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kürşat. Sıfırdan Warrior serimizin 27. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde arkadaşlar temennim güzel bir farm yapmak. En baş sebebim çünkü yeni bir aya başlıyoruz, başladık sayılır. Daha DC Premium'umuzu kırmadık ama bir sonraki DC Premium'umuzun paralarını kasmaya başladık. Başlamamız lazımdı çünkü güzel bir farm istiyorum, güzel bir farm yapmak istiyorum. Umarım bunu da başarırız. Tabii ki JR'lerimize, Drakilerimize vesaire hepsine tekrardan olduğu gibi günler yenilendikçe gireceğiz, girmeye devam edeceğiz. Çünkü JR'miz bizim için güzel bir maddi gelir kaynağı ve 3 çar 3 tur Draki yaptığımız için Drakilerimiz de keza öyle. Haydi daha fazla laf uzatmayalım. Bölümümüze geçelim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bir like'ınızı ve abonenizi alırım. Çok görmezseniz çok sevinirim. Haydi geçiyoruz. Yan çar Draki haklarımızı yaparak başladık her zaman olduğu gibi bölümümüze. 3 adet Weapon Breaker'ımızı hanemize yazdık. Şimdi bu çarımızın Draki haklarına geçeceğiz. Bu çarımızın da Draki haklarını yapalım. Ardından da farmımıza geçeceğiz. Devam. Draki'mizin 2 hakkını bitirdik. 3. hakkına geçmedik. CZ Mob Kill görevlerimize geleceğiz şimdi. Mob Kill görevlerimizi yapalım. Bunlar bizim için önemli. Dragon göğüslüğümüzü alacağız inşallah. Biriktirmeye devam ediyoruz. Şu an için bir adet Weapon Breaker aldık. Son hakkımıza henüz girmedik. Ona da gireceğiz zamanla. Devam ediyoruz. Bir aksiyon, bir şey yaşayacak olursak da sizlerle beraber karşınızda olurum. Günlük mob kill görevlerimiz de bitti. Hemen şu şekilde teslim edelim. Gayet güzel oldu ve hızlı oldu. NP'mizi de kastık. Şu şekilde 20.233'te NP'miz oldu. Devam ediyoruz. 3 çar Draki hakkımız da bitti. Kaydı açmayı unutmuşum. Şöyle hemen göstereyim. XP'lerimizi aldık. Drakilerimiz de bitti. Bu çarımızdan da 2 adet Weapon Breaker aldık. Bir tane de kırdırmalık şelimiz var. Devam ediyoruz. JR'mize girdik. 3 tane mage'imiz var. 2 tane okçumuz. Bir tek warrior benim. Bir tane DB'miz var. Büyük bir ihtimalle buff'ımız da var. Bakalım neler olacak. Hep beraber izleyelim. Hızlı gidersek hızlı kazanırız İnşallah. Devam ediyoruz. Deva'ya geldik. Fakat rakip de geldi. Bakalım neler olacak. Büyük bir ihtimalle kaybederiz gibime geliyor. Çünkü mage'imizin biri multi. Price, CC Price'ımız da multi. Şurada gördüğünüz arkadaş çünkü multi olan. Bakalım devam ediyoruz. İlk monumuzu aldık. Büyük ihtimal derken onlar da almış. Book'ta kalmış sayar metrem. Bakalım devam ediyoruz. Rakip indi. Bakalım neler olacak. Şöyle şu tarafa doğru bir kayalım abi. Sen hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Gel gel. Hemen adamın çekiyor seni. Bak ya bak ya. Gel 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 buraya. Abi. O adam tek yediydi.
Gelir mi? Gelmez. Dön dön. Torku'ya dön. Tamam bu adam. Bu adam. Şöyle yere vurduk. Kaçtı be. Kötü oldu. Devam ediyoruz. Ölmeyin abi. Arkada ölmeyin. Ölmeyin. Kur'an kitap aşkına ölmeyin. Geldim. Gel abi. Gel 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 gel. Tamam. Buradayız. Kime gidelim? Şu varıyor arkadaş. Kendine birazcık güveniyor. Güvenmekte de haklı ama hiç kusura bakma. Sen böyle bir git. Kitle abi şu adamı. Kitle. Yakma kitle. LR'miz de var. Ice'ımız da var. Vurun şuna. Gel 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 gel. Ah be ya. Ah, bir de Wolf sildik. Çok güzel oldu. Sıkıntı yok. Devam edeceğiz. Çok güzelsiniz arkadaşlar be. Gel gel yürü üstüne. Yürü. Tamam. Arkada kalan yok. Kal aldılar. Çok güzel. Scoreboard'umuz görükmüyor fakat şöyle görebiliriz. 2-1 öndeydik. Büyük ihtimal 5-1 oldu. Bu saatten sonra da ineceklerini sanmıyorum. Devam ediyoruz. JR'miz de bitti. 2 adet Silver Gem, 2 adet Green Gem. Sonunda 10-11 JR'den sonra kazandık. Güzel oldu. Akşam JR'mizde çıkmış bulunmaktayız. Yarın sabah JR'sinde görüşmek üzere. JR'mize girdik. Maalesef ben kaybedilmiş bir JR olarak kabul ediyorum. Bir tek varıyor benim, geri kalan herkes okçu ve DB'miz de yok. Kaybedilmiş bir JR, sağlık olsun. JR'den sonra işe geçeceğiz. İşten sonra gelir farmımıza devam ederiz. JR'mizi de kaybettik. Ucu ucuna maalesef. 2 kişi çıktı partiden, 6 kişi gittik. 2 Black Gem toparladık. Bir tane de Black Gem aldık. Blue Gem pardon, kusura bakmayın. Yeterli. Allah bereket versin. Hiç yoktan iyidir. En azından şuradan bir 3.5, 4.5, 5 M'lik bir kazanç elde ettik. Bunları da bankamıza kaldırıyoruz. İşe geçeceğiz. Saat çünkü iş saatimiz geliyor. İşe geçelim. Ardından geldiğimizde farm vesaire bir şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah da başarabiliriz. Görüşmek üzere. İşten geldik. Doğru Undream çarımıza girdik ve farmımıza başlayacağız. Yaklaşık bir 2 saat 3 saat civarı kalmak istiyorum. Fazla kişi yok şu anda Undream'de. Umarım fazla darlanmayız. Her şeyimizi fullledim. Okumuzu, potlarımızı vesaire aldım. Şimdi başlayalım. 1 saat 1 saat son güncel durumu hep beraber izleriz. 286K paramız var. Bakalım ne kadar ne kasacağız. Bir 2 saat civarı açıkçası Orc Warrior'larda kalmak istiyorum. Orc Warrior'ların üstüne de direkt şeye geçmek istiyorum. Burası birazcık Karusların memleketi olmuş. Gelme, gelme. Görüyorum ben seni, gelme.
Yapacak bir şey yok ama Orc Warrior slotu bura olmazsa diğer slotumuza geçeceğiz. Orada farmlayacağız umarım. Temennim o şekilde. Bir saatin sonunda görüşmek üzere. SC'lerimizi bastık. Orc Warrior slotuna giderken hemen üstüne şöyle göstereyim. Bir adet <laughs> busumuz geldi. Megatron kesmiştik. Oradan düşürdük. Hemen şuradan da göstereyim. Daha 28 dakika gösteriyor. Devam ediyoruz. Bir saatlik farmımızın sonuna geldik. Hemen başında bir bus almıştık. Ayrıyeten 6M 400K gibi bir para kastık. Geldik gittik, sürekli RPR'lerimizi yaptık. Biraz fazla düştük. Bayağı bir darlama var denilebilir. Çıkan çöplerimizden de 143K gibi bir para. Yani 6M 600K gibi bir para kastık. Biz burada 8.5M'leri kadar gördük. Fakat bu da güzel. Bu da iyi. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık karşısı. Biz aşırı şekilde darlama var. Darlamadan kastım farm yaptırtmıyorlar. Amaçları gelip yani sizlere farm yaptırmamak, büyük ihtimal bir sorun var Sirius'un Unream'inde. Bir yerin kavgası dönüyor ama hani işin içinde değilim. Ben sadece girip farmımı yapıp çıkıyorum. Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan potumuzu vesaire dolduracağım tekrardan. Hemen şöyle şu oklarımızı da alalım abi. Bir iki saat, bir saat daha kalmayı düşünüyorum. Duruma göre bakacağız. Kalabilirsek şayet, tam emin değilim. 6M 900K'mızı bankamıza atalım. 9M 9K hatta böyle 6M 890K'mızı koyduğumuz zaman 9M 826K ile farmımıza tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir saatin sonunda tekrardan görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar kastığım paralar hani nakit cash olarak değil. Her RPR'ye geldiğimde, her RPR yapacağım zaman, yaptığım zamanlar geliyorum ben burada. Üstümüze çıkan çöpleri vesaire satıyorum. O şekilde paramız birikiyor. Bilginiz olsun. Yani saf kastığımız para nakit olarak değil, Orc Warrior'larda. Devam ediyoruz. Biraz daha sizlerle beraber buradayız. Bir saat kadar daha yapacağız. Böyle darlamalar devam ederse başka bir slot bakacağım. Bakabilirsek, bulabilirsek. Umarım kasabiliriz. Kasmaya devam ederiz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir saatimizin daha sonuna geldik. Son 2 dakika. Kayda değer hiçbir şey yapamadık. Sadece şanslıydık ki bir best bir boost drop'u aldık. Ayrıyeten 5M nakit kastık. Bunun 3M 800K'sı nakittir. Geri kalanı çöplerdendir. Hani yok abi, kasıyorsanız benden size tavsiye. Sabah saatleri gelebiliyorsanız gelin abi. Yoksa öğleden sonradan kasamıyorsun abi hiçbir şekilde. Şöyle paramızı koyalım. Nakit 11M 800K 200 leveli 12M bir para kasmışız 2 saatte.
Ayrıyeten bir bes, bir de boost drop aldık. Gayet güzel. Yani boost ve besler kurtardı diyebilirim. 6M buradan geldi. 12M de öyle. 18M gibi bir para kastık. Allah bereket versin. Yapacak bir şey yok. Ben farmımızı da burada bitireceğim. Çünkü çok aşırı bir şekilde darlama var. Kasamıyorum. Ben normalde sabahları girdiğimde 3.5-4M kemiksiz yarım saatte o parayı kasıyordum. Ve 1 saatte 5M gibi bir para kastık. Çok çok kötü açıkçası. Son birer dakikası kaldı. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi Warrior'umuza geçelim. Biraz daha Warrior'umuzdan farm yapalım. CZ'mize geçelim. Boş yer bulup biraz orada farmımıza odaklanalım. Devam. Slot ararken arkadaşımızdan The Boys arkadaşımızdan Hi YouTube demiş. Hi diyelim biz de. Buradan aleykümselam diyoruz. Bir 6 dakika hemen şöyle göstereyim. Atak SC'mizi basmıştık. Mastodonları döndük. Mastodon kadın kastık. 27 adet. Slotun sahipleri geldi. Bir güzel bizi tek başımıza yakaladılar. Doğradılar. Şöyle 1M gibi bir para kastık. 6 dakikada bence çok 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 güzel. Şöyle şunları bir verelim. Ardından tekrar bir geçelim. Eğer hala oradalarsa yapacak bir şey yok. Başka slot bakarız. Slot bulmaya çalışacağım. Şu an için bizim taraf full dolu. Diğer taraflara bakacağız. Devam ediyoruz. Stone Golem farmına geldik şimdi. Stone Golemlerimizi boş bulduk. Bir tur döndüm. Herhangi bir şey almadık. Devam ediyoruz. Buradayız bir müddet. Ne kadar kalabilirsek kalacağız. Biraz SG'mizi, TS'mizi vesaire kasalım. Burada da biraz farmımızı yapalım. En azından bir maddi gelir elde edelim. Malum paramız yok. Tamam, satılacak itemlerimiz var. Bastık. Ama önemli değil. Onları şu an için hesaba katmıyorum derken ilk TS'miz geldi. Bir dakika içinde çok güzel oldu. Daha ikinci turumuzu dönüyoruz. Devam ediyoruz. 20 dakika, 15-20 dakika kadar Stone Golem'lerde kaldık. 2 dakikamız kaldı. Yatalak ettiler bizi maalesef. Güzel bir şekilde. Şimdi 7 tane TS kastık. 2 tane de zaten çöpümüz var. Başka da bir şey yok. RPR'lerimizi vesaire yaptım ben. Tekrardan gideceğim. Eğer boş yer bulabilirsek boş yer bulup devam edeceğiz. Bulamazsak bilmiyorum artık. Başka bir farm slotu bakacağız. Yani 20 dakikada 7 tane TS gayet güzel. Şu an için farmımız Mastodon kanlarından 1M geldi. TS'lerimiz de 265K civarından bir 2M de buradan gelmiş olsa 3M'lik bir farm yapmış olduk. Allah bereket versin. Zaten 12M'de boostlar hariç Andrim çarımızdan farm yaptık. Şu an için 15-16M bir farmımız var. Boostlarla beraber 21-22M'lik bir farm ediyor. Devam ediyoruz. Herhangi bir farm slotu bulamadık. Biz de yapacak bir şey yok dedik.
Drakilerimize geçeceğiz. Drakilerimizi yapalım. Ardından boş bir zaman olduğu zaman CZ'mizde farmlarız veya Andream'de farmımızı yaparız. Şimdi yan çarlarımızın drakilerine geçelim. Hızlı bir şekilde onları bitirip ardından bu çarımızın drakilerine geçeceğiz. Yan çar drakaklarımız bitti. Şimdi de bu çarımıza geçecektik fakat geçmeyeceğiz. 2 adet Weapon Breaker. Anvil'in başındayız. Şimdi tüm paramızı harcadık. 267k paramız kaldı. Paramı ben buraya bayıyorum. Hemen sizlerle beraber seriden şöyle artı 3. Hemen hop artı 4 geldi. Bir tane şurada Woodstuff yakalım. Hemen orada preview'imizi yapalım. Artı 5 gelir mi? Gelir. Hop. Güzel. Artı 5 geldi. Şimdi o zaman artı 6'ya son bir adım geldiği takdirde 32M parası var. Daha önce arkadaşa trial bastık. Üst üste tekten sizlerle paylaştım ben bunu. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım olur. Olmazsa da potlarımız var bankada. Onlara güveniyorum çünkü 6K kadar. Onlar da ortalama bir 50 M civarı para edecek. Haydi oğlum. Gel hadi bas bir şey. Hadi basın. Bas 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 bas. Hop. Geçti be. İşte budur. Hayırlı olsun. Artı 6 MS'miz de geldi. Hemen şuradan hatta sizlerle beraber bir bakalım. JR öncesi güzel bir katlayış oldu. 11M. Güzel. 36M'lere kadar çıkmış. 11M 36M para oldu. Devam ediyoruz. VB artı 6'mız ve MD artı 6'mızı şimdi buya atıyoruz. En yüksek fiyatlardan. 10M paramız oldu. Paramız bitmişti çünkü. Devam. Şimdi tekrardan o paramızdan bir daha MS aldık. Geldik. Basacağız. Bakalım. Umarım tekten alırız. Şöyle gönderdim. Güzel. 4 geldi. Şöyle yaktık. Şurada aynı şekilde deneyeceğim. Bir preview yapıyoruz. Hop hop. Çok güzel. Artı 5. Hadi oğlum son düzlük. Tamam, bu da yandı. Şöyle iki kere preview yapıyoruz. Eğer ki bu da gelirse çok çok iyi olacak. Bu da 25M gibi bir para bırakacak. Hatta 20M. 2 de bu aldık çünkü bankamızdan. Çok güzelsin be. Hayırlı olsun arkadaşlar. 1 MS artı 6 daha tekten geldi. Ben bundan sonra upgrade'leri tekten alıp tekten basmaya devam edeceğim. Şu anda sermayemiz güzel arttı. Güzel bir artış yakaladık. Devam ediyoruz. Şimdi JR saatimiz yaklaştı. JR'mize geçeceğiz. Çarımızı pazara bırakıyoruz. İşlerimiz çıktı maalesef. İşlerimizi halletmeye geçeceğiz. MS'lerimizi pazara koyduk. Çıkarttığımız TS'lerimize koyuyoruz.
Şu şekilde pazarımızda dursun çarımız. İşlerimizi halledip tekrardan geleceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. İşlerimizi hallettik. Geldik, biraz geç oldu. Şimdi JR'mizden başladık. Fakat JR'miz de yetişmeyebilir. Saatimizi gösterelim. Yarım saat sonra JR'miz gelecek. Pardon, Drakilerimizden başladık. Bir tur Draki'yi büyük ihtimal yaparız. Ardından JR gelir. JR'mize geçeriz. Sonrası Allah büyük diyelim. Devam ediyoruz. Bu arada pazarda da sadece TS'lerimiz satılmış. MS'lerimiz duruyor. Şöyle kenara bırakalım. Bilginiz olsun. Devam. Dördüncü slotta VB8 atıyorum bir tane. Kanka geçerse 3 GB. Ya geçmez de. Deneyeceğiz. Otomatikmen DC Premium parasını çıkartır. Geçti. Geçti. Yemin ediyorum geçti. 3 GB. Abi sen şaka mısın? Abi iyi ki de kaydımı açmışım ya. Of arkadaşlar, şans eseri arkadaşlarla açtık. Artı 8 Weapon Breaker hayırlı olsun. Geldi çok şükür ya. 3 GB parası var. Devam ediyoruz. JR'mize girdik. Bir tane mage'imiz var. 2 varıyoruz. 2 tane asasımız var. Pardon, 3 varıyormuşuz bu arada. Bakalım. Güzel itemli arkadaşlarımız var. Devam ediyoruz. Umarım kazanırız. PK'ya kalırsak da zaten gördüğünüz gibi 9 çitin 9 şartlı asaslı arkadaşımız var. Tekler tekler çıkar. Hayırlısı diyelim. Devam ediyoruz. Devamımıza geldik. Şu an için bir tane Blue Gem aldık. Devam ediyoruz. Umarım rakip gelmeden bitiririz. Gelirlerse de PK kalır. PK'yı da hep beraber izleriz. Devam ediyoruz. Devayı kesiyorduk. Yarı cana kadar indik. Rakip geldi. Bakalım. Hep beraber izleyelim. Şöyle bir yere vurayım. Geldim abi sana. Geldim. Şöyle bir daha, bir daha, bir daha. Tamam. Geldi. Şöyle bir arkadaşımıza des olamıyorum maalesef. Bir 10k kaldır. 10k kaldırsan çok güzel olabilirdi aslında. Devam edelim bakalım. Şöyle. Sendeyim. Bir kür alsanız atağımız. Şuraya vursak adamların DB'si olması bizi zorlayacak arkadaşlar maalesef ama yapacak bir şey yok. Şuraya gittik. Ya be, yanlış yere des oldum. Benim hatam. Gel gel Trabzonlu. Tamam. Kal aldılar arkadaşlar. Şu an için bir tane mano aldık. Bir de kill almışız. 2-0 öndeyiz. Devam ediyoruz. Rakip tekrardan indi. Bakalım. Şöyle önden bir kalalım. Trabzonlu vur abicim. Tamam. Kal aldı. Gel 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 gel. Reis. Gel bakayım buraya reis.
Geldim sana. Sendeyim. Gitme. Tamam, bu düştüğüne göre bu arkadaşa DS takılı. Bunu hiç zorlamayacağız. Burada bir price var. Bunu bir denesek sizce nasıl olur? Şuraya gittik. Burada bir arkadaşımız varmış. Oo, devanın içine kal aldılar. Bu birazcık bizi kötü oldu gibi. Şurada gel abi bu adama. Bir kür alsanız bana ne güzel olur biliyor musunuz siz abicim? Tamam, kal aldılar tekrardan. Şu an için scoreboard bizde görünmüyor fakat önde gibiyiz. Hemen bunun üstüne bir bakayım. Bir tane zaten kesmiştik burada. 2, 3, 4 kill almışız. 1 kill vermişiz. Yani durumumuz 6-1 öndeyiz şu an için. Tekrar inerlerse tekrar açarız. Devam. Bizim dişimizin kovuğuna bu yeter. Çok güzel ya. Abi şöyle yere manamız bitme be. Buradayız. Bu da düştü. Şöyle birine tıklasam ne güzel olur. Sadece kendi arkadaşım. Ya körü atma be abicim. Güzel. Arkadaşlar yine kal aldı. Zaten dağıldılar. Şu anda durumumuz galiba 10'a 1 veya 11'e 1 olabilir. Daha da ineceklerini pek sanmıyorum açıkçası. Partimizdeki arkadaşların eline sağlık. Gerçekten güzel oynuyorlar. Ve güzel çarları var. Allah bir gün bize de nasip eder diyelim inşallah. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar videomuza kısa bir ara veriyoruz. Görmüş olduğunuz üzere videolarımızı ortalama 500 kişi izliyor ve yaklaşık 175 kişisi abone değil. Emeğimizin karşılığını alabilmek adına bana abone olursanız çok sevinirim. Daha fazla sıkmadan videomuza geçebiliriz.
JR'mizi de kazandık. Rakip inmedi. Onun üstüne herhangi bir skor yaşamadık. Çok güzel bir şekilde 2 Silver Gem, bir tane de Blue Gem'imizi bankamıza koyduk ve üst üste ikinci winimiz oldu. İnşallah bu winler bozulmaz. DS Weapon Breaker artı 8'imiz bizi çok çok ileriye taşıdı gerçekten. Hani DC Premium'umuz daha bitmesine şöyle 2 günümüz var. 2 günde bir tane DC Premium parasını kastık diyebiliriz. Şimdi arkadaşlarımızla beraber Evil Farm'ına gideceğiz. Umarım güzel bir farm olur bizim için. Temennimiz Evil'den artık bir drop almak. Bu şansın üstüne Evil'den de bir drop alabileceğimize inanıyorum. İnşallah devam ediyoruz. Drop aldıkça karşınızda olacağım. Arkadaşlar ilk drop'umuz XP Iron Impact'imiz geldi. Devam ediyoruz. Çok güzel oldu. Devam. Gel abi. Gel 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 gel.
İçimize girecek bu arada.
Kaldır 10K'yı. Doldur içeriği. 10K. Çok.
10K geliyor ama geldi 10K.
Tamam.
10K geldi.
Bu düşecek.
Ahmet'in 10K'sı geldi.
Düşmedi.
Ahmet'in 10K'sı geldi.
Tamam, sendeyim. Ahmet senin içindeyim.
960 geldi. Bir 10K daha alıyorum. Torment'i basıyorum yere. Bastım Torment'i.
Bas kankam.
Bas bas. Anan.
Bu düştü.
Torment düştü.
Devam. Buna gel.
Çok güzel. Bravo kanka. Bravo.
Gel gel, bu da düşecek.
10K, 10K almıyorum. Paraziti düştü onun.
Düştü de kürünü aldılar. Gel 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 gel. Devam devam.
Bir daha bir daha Malisi düştü. Malisi düştü.
Tamam.
Çok güzel. Ben sana aldım. Sen bendesin. Çok güzel.
Hadi yetişmedi.
Paraziti düştü tekrar. Ah be.
Tamam. Gel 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 benimle, gel benimle. Biri gelirse haber et. Desin olacağım. Tamam. O gitti.
Ya, şu an kaçıyor onlar.
Sendeyim. Güzel. Çok güzel oldu. Hayırdır oğlum ya. Hayırdır ya. Of. Güzelmiş ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 dakikadır darlama içindeyiz. XP itemimizin dışında herhangi bir item almadık. Devam ediyoruz. Şu an Recep üstümüzde. Gel. Gel gel gel.
Bir saniye. Gelecekler ya. Girsinler öyle şey yapayım.
Ay bir gelsin ya. Bir gelsin ya. 3 kişiler. 3 kişi 2 kişiyi kesemediler ya. Gel oğlum gel. Kaçma. Ulan daha Wolf'üm yok lan. Gel bura gel. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden.
K'yı. Ahmet'e 10K aldım ama yetişmedi.
Tamam. U'dayım. U'dayım. U'dayım.
Kanka kendime 10K alıyorum. Aldım. Ortaya bir 10K daha kaldırıyorum.
İçinde.
Kaldırdım. Oğlum bunlar çoğaldı mı? Ne oldu?
Evet. Düşme.
Tekrar bir 10K aldım. Tekrar tor basıyorum. Basamadım. Elimi düşürüyorlar.
Tamam. İçindeyim ben.
Tem oraya iniyor şimdi.
Jitemler gelirse bize güzel olur. Düşme. Düşme. Düş. Çok iyiyiz.
10K aldım tekrar.
Tamam. U'dayım.
Jitem bir gel. Jitem.
İndiler şu an, indiler.
Tekrar kanka toru bastım.
Tamam.
Bu sefer bastım. Nasıl dağıldı şerefsiz?
Tamam. Çıktılar.
<laughs> Gelin lan.
Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Haydi. Helalin var Recep. Güzel dayandın kardeşim.
Ah.
Gel ulan. Gel lan.
Çok düşürüyorlar eli ya.
Gel lan. Gel lan. Az önce Yuju'ydu. Geldi. Bana geldi. Elimi sildi. Bir kür ver bana.
Kanka parası düştü.
Tamam. Sıkıp. Tamam. U'dayım. U'dayım.
Şimdi tekrar bana girdiler. Ortayı bir torluyorum kanka. Torladım. Hah, bu sefer tor düştü. Vur kanka vur.
Kanka bana geliyor.
Tamam.
Bana geliyorlar, bana geliyorlar. Bir bana 10K.
Parası düştü. Ahmet 10K yetişmedi.
Ah dönmedi.
Yetişmiyor sana 10K ya.
Sendeyim. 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 U'dayız. Tamam.
Ne oldu lan?
Toru attım.
Tamam. Ju'dayım.
Sen Maradona niye?
Paraziti kanka düştü ama
Düş. Ah be yetişmedi. Tamam.
arkamın you can run, you can run.
Gördüm. Ama burada Ju'ya.
Ortaya paraziti verdim kanka. Oy çoğaldı bunlar.
Tamam.
Aldım 10K ben bir tur.
Kankam.
Kendime yine 10K. Aldım bir tur daha.
Çık.
Oğlum bu ne?
Town'u al. Yapacak bir şey yok kardeşim. Yani 8 kişi ya.
<laughs> Bu ne oğlum?
8 kişiye burada yapabileceğim hiçbir şey yok. Sağlık olsun.
Maradona bir
<laughs> Devam ediyoruz. Arkadaşlar farm maalesef yapamıyoruz. Yapamadık. Az önceki arkadaşlarımız 8 kişi geldiler. Bizi bırakmıyorlar. Yanındaki teklilere takılmıyorlar. Geliyorlar bize bileylendiler. Belli ki. Bariz belli. Haklılar da bilelenmekte. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Drop'umuzu üstümüze aldık. X1 Impact sattığımız zaman arkadaşlara paylarını yapacağız. Malum paramız yok. VB8 bastık. Gerçek anlamda çok çok iyi bir şekilde.
Şanstı. Çok büyük bir şanstı. Onun parasını da zaten direkt bir tane AOS alırım diye düşünüyorum. STRNIC artı 1 üstüne ekleriz. O şekilde bir bölümün daha sonuna geldik. Hatta bölümümüzün kapanışında şuradan çarkımız var. Haydi bir de çarkımızı deneyelim şanstan. Şöyle bir çark attık. Bakalım ne gelecek. Derken MS'miz geldi. Tamam, güzel. Kenarda dursun. MS'mize de ilerleyen zamanlarda gireriz. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.